Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası deneyeceğiz. Bir videomda Ülker'inkini denemiştik arkadaşlar. Şimdi orijinalini deneyeceğiz. Bu da arkadaşlar eski es, Dubai çikolatasına benzeyen bir çikolata. Bu da fıstıklı. Birebir aynı neredeyse. Şimdi bunların ikisini tatıp aradaki farkı söyleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada bu da e, kırmızı ketçaplı balık kraker. Bunu dünyada ilk deneyen biziz arkadaşlar. E, bakkaldaydı ve dün çıktı arkadaşlar bu da. Bunların ikisi de jöle arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk önce Dubai çikolatasından başlamak istiyorum arkadaşlar. Açalım. Arkadaşlar bu şekilde. Şöyle. Kır, arkadaşlar. Neredeyse Ülker'inkinin aynısı ama Ülker'inki böyle dümdüzdü. Bir de içinde gofret yok bunun arkadaşlar. Hemen tadalım. Arkadaşlar bu Ülker'inkinden çok daha güzel. Bayağı güzel bu arkadaşlar. Şimdi de bunu tatalım. Bu da Cino diye bir çikolata arkadaşlar. Açalım. Arkadaşlar Cino daha güzel. <laughs> Bence Cino daha güzel. Çünkü bu içindeki şey şeker hamuru gibi daha güzel bir tat katıyor. Bu da arkadaşlar göz şeker. Bunları bastırarak, çıtlatarak açmamız lazımdı ama biz öyle açamayacağımız için buradan açacağız. Açalım. Arkadaşlar çok zor açılıyor. Şuradan bastırsam. Evet arkadaşlar anca öyle açılıyor. Ben sarı aldım arkadaşlar. Çünkü bakkalda hepsi sarı gözdü. Ben de sarı aldım. Bunu içinden kırmızı bir jöle fışkırıyordu diye hatırlıyorum. Arkadaşlar tadı çok güzel. Bakın o kırmızı jöle gibi şey de burada. Burada da arkadaşlar kırmızı balık kraker var. Bunu da deneyelim. Bence gayet güzel arkadaşlar. Hatta orijinalinden daha güzel balık krakeri. Şimdi bu jöleyi deneyelim arkadaşlar. Bu biraz, evet <laughs> arkadaşlar tehlikeli de elime şöyle şey yapsam sonra ağzıma tıksam. Arkadaşlar bu çok güzel. Hem de portakallı. Hadi koyalım. Hepinize hoşçakalın. Görüşürüz.